Metaverse'ler, ekonomik göndermeler vesaire çok tatlı ya, çok düzeyli bir de yani.
Ee, çocuklar bir kes abi.
Buyurun buyurun yapsana.
beş dakika bir
Buyurun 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 buyurun. Herhangi bir şekilde sponsorlu değil bu arada. Ben kendim çok beğendiğim için.
Kanka, bak şöyle, Oturup normal konuşma olarak benim ayrı bir kişi var.
söyledim
Benim işte Rasim Ozan Kütahyalı'yla yayın. Yani mesela senin yayına gelsin, ben arkada bulunayım yeter.
He, makarası böyle sohbeti falan değil.
He, o, o yayın Makarasında aynen. Birebir konuşma olarak Süleyman Çakır oğlum.
Hı.
Adamın dört kere cenazesine gittim amına. Bir dünya gözüyle göreyim adamı.
Oğlum. <laughs> Allah Allah.
Abi cüda olay oldu. Cu.
Eyalet mi cu acaba? Cu ne? Colorado?
Yok, yok, yok. Neye gülüyorsunuz arkadaşlar? Neye gülüyorsunuz? Biz gariplere ne gülüyorsunuz? Anlat.
Hakikaten ya. Cu nedir argoda?
Bakır elementinin kimyasal simgesiymiş.
Kesin bu değildir abi.
Kesin.
Dur, ekşi sözlük var abi onu.
Aa bak bak anayın anayın bilmem neyi. O demek.
Oh. A S M R mı? O kadar gidiyor mu ses? Tamam, A S M R zamanı.
Anı yeter artık senin ya.
Hey!
Zebani çocuğu.
Abo!
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
<laughs> Şöyle şuradan dönersin, buradan şöyle. Ulan Spider-Man fall damage yer mi hocam? Spider-Man fall damage yemez ama ya. Bu kesin bir şey, bu net bir şey. Epic Games. Epic Games lütfen. Spider-Man fall damage yer mi ya? Öyle durması lazım ya. Şöyle durması lazım yani. Şu. Böyle tamam, şu eli şurada olmayabilir benim. <laughs> Kaldırmadı da vücudum. Bacağım kaldırmadı da böyle durmayı. Eli burada olmayabilir. Okey.
Bebek bunlar, bebek. Bebek bunlar, bebek.
Anam bebiş domatesler mi onlar?
Bebek bak bana. Bak bana.
Şimdi birden giriyormuş değil mi? Domates. Domatestir senin adın. <laughs> Arada şiiri böyle giriyor ya da böyle enteresan geliyor lan bana. Birden böyle şiir dinletisi falan yapıyorlar. Vallahi tuhaf ama güzel yani, enteresan.
Benim bir burun deliğim kadar.
Çeri domates.
Karşımdan adam gelebilir.
He tried it.
Allah. Ya senin ben oynayacağın oyunu.
Harbiden Bonesaurus A W'de bir tane şiir yayını yapsa ya ortak birlikte.
Nasıl ya?
İçeri bakalım.
Göğe bakma duyu.
İçeri bakalım. Yayın kontentin adı bak. Oo, bu ne? Sana yeni content veriyorum.
Tamam abi.
bir iki saatlik açacaksın tamam mı bu yayınları?
Tamam.
Bak yayında adama bak direkt yazacağız şimdi ya. Chat birlikte hadi destek olarak. Ee, bir iki saat ya, adı içeriğin adı göğe bakalım.
var, tamam
Tamam mı? Sen her zaman sunum tarafında sen varsın ve artı bir şiirle ilgilenen ama kimsenin bilmediği influencerları çağırıp karşılıklı şiir dinletisi yapıyorsunuz.
Allah Allah,
Hem de bak nasıl yararlı bir şey, nasıl faydalı bir şey. Bu yüzyılda, bu dönemde iki bin yirmi ikide böyle bir içerik. Bak düşün.
Sarar.
Hem de sana çok şey güzel olur yani.
olur,
Senin karakterinle uyumlu bence. Çünkü çok da biliyorsun o kafaları.
Bone, tamam
Ama Erik Dalı'na ters Bone bu.
Evet.
Yo yo tamam da geç.
Şey olabilir yani.
Ya olabilir. Sence hangi influencer Bone'ye gider? Ya Quesco gider oğlum, herkes adam. Efendi adam kimi kimle yapalım dese yapar yani. Niye yapmasın? Niye gitmesin?
Kendine müzisyen bahsetti. <laughs> Orayı kaçırıyorsunuz arkadaşlar.
Ben de gelir chatte olurum. Şimdi bundan sonra gidecek. <laughs> Influencer'lardan mesaj verelim yani.
Enayi.
Dengeleri bozuyorum bir yandan hadi.
Ondan sonra ne yapıyorsunuz bu ne biliyor musun? Yayının sonu nasıl bitiyor?
Abi?
Chat'ten e, keyword'ler, belli kelimeler alıyorsunuz ve nickname'lerini alıyorsunuz.
Aha.
Ondan sonra o kelimelerden ortaklaşa o gelen influencer'larla birlikte bir timer koyuyorsun. Birlikte chatte sohbet ederken şiiri yazıyorsunuz, birleştiriyorsunuz. Altta da şiirin sahipleri olarak oradaki nickleri alıyorsun. Chatte kim kelimeleri verdiyse. Yani chatinle de ortaklaşa böyle abonen mi olur artık, izleyicin mi olur ben bilmem orasını. Takipçilerinle diyeyim. Ortaklaşa bir şey de çıkarmış oluyorsunuz birlikte. Sonra da onu alıp N F T olarak yazıyorsun onu.
Oy.
Ha, abo! Projeye bağlıyorsun.
Olur, olur.
Projeye bak.
Ya araba kullanıp ölüyordun, hala araba oyunu oynuyorsun, beni delirtiyorsun. Yani ben mi sikeyim, siz mi sikersiniz chat?
Yani benim zamanım.
Adamı niye banlamışlar? Abi az önce arkada köpek avlıyor, tavuk atla sussun dedim.
Oha!
Ne oldu?
Abone, abone kutlamaları böyle mi geliyor?
Fiş... Evet abi evet.
Sen evet. Hiç mi izlemedin?
Hiç mi Kemal abime.
Ben böyle bir kem görmedim.
Adam şirkete gitmeden direkt faturayı kesiyor.
<laughs> Vergi memur falan gel. Kesiyoruz memur bey, burada hepsi yayında belli falan diye. Burada kesiyor lan harbiden Enes. Olay iyiymiş ha. Yazar kasam yani bu.
Enes'e iş çıktı bak gece gece.
<laughs> Hangi yazar? Şuradan mı alıyor görüntüyü? Görüntü burada galiba. Şu kamera burada bir yerde mi?
İyiymiş ha. Aynı tepkiyi verdin geçen haftalarda mı? Az siktir. Alzheimer mı başlıyor bende?
Boomer can.
Yok bence çok alkolden hocam.
Of, yakın geçmiş harbiden hiç hatırlayamıyorum ya. Ya ben yakın geleceği çok iyi hatırlıyorum. Ay, yakın geleceği hatırlıyorum ne?
Tabii.
Yakın, e, geçmiş geçmişi, uzun geçmişi yani geri geri. Oo, devam hocam.
Diye ban yedim, geri kaldırdılar kafaları.
Devam.
Köpek değildi bu arada, ben avladım.
Siktir edin ya.
Köpek de niye avladım?
Ne fake? Ben on kiloyu ben elimde tutarım oğlum. Ben bunu aldım. Buna ne olacak ki buna?
Deli mi bu yazmış. Arkadaşlar sürekli ciddi ciddi nereye kadar ya? Arada birazcık delilik yapmak lazım ki izleyenler de eğlensin.
Doğru.
Sen de eğlen.
Doğru.
Boş yap.
Doğru.
Ne olacak?
Doğru. Oo!
Azıcık cıvıtana hemen deli mi bu amına koyayım diyorsunuz.
Heh. Helal be. Helal be Gökhan.
Olmaz. Hayat böyle geçmez.
Heh. Bak bu çocuk da Amerika'ya gitti, hiç bozmadı ha. Hiç bozmadı bak. Hiç.
Önümdeki adamı vuramazsam ben.
Öz abim.
Efsane Gökhan abi.
Senin mentalinle oynamaya çalışıyorlar kanka. Helal lan.
Oy.
Oy mu be? Oğlum bir şey diyeceğim. LoL'dür Legend artsa da şeyler sıfırlanmış ha. Ee, ligler sıfırlanmış.
Ha, tamam,
Vallahi bir kasılır ha.
Girmedik mi? Girmedik mi?
Kasılabilir abi.
Jungle Main.
Tabii.
O siktir.
Eski çelim ha.
Sezon sıfırlandı aynen.
Aa yazalım bir daha da Jinx de delirsin.
Ben şeyde T F T'de gold oldum.
Oğlum
Yeter o yeter. O yeter.
Oğlum bak.
Gelebilir vallahi.
Öyle bir şey yapmak değil. Ama senin taklidi yapıyorum. Türkiye. Den, den, en.
Ebru'yu çok seviyorum ya.
Ne oluyor Petito? İn aşağı. İn aşağı, ne yapıyorsun?
Liboş.
Alt katta rahat olun.
Hmm, Ha Efes böyle böyle böyle.
Ölmüyor adam. Ölmüyor. Ronin maskesi mi ne var? Pompalıyla vursam.
Nope, nope, nope.
Ölmüyor. Ya bu yani Bunu benim karşıma çıkartmayın ya. Bu klibi.
Adana Ali.
Bu klibi benim <laughs> Adana Ali.
Yarım saat önce yaptım espri. <laughs> Yeni mi düştü jeton amına koyayım?
Ya sen aptalsın, seni var ya tokatlarım vallahi bak.
Bununki Alzheimer değil, Malzheimer.
Vallahi tokatlarım ya.
Ben sık sık yapıyorum zaten. Hüseyin
Biri S'ye basıyor, biri W basıyor. Ha.
Bas bas W aşağı.
Asıl bunu izle. O ne lan? Hayır.
Eşekliğin tutar. Annen eşek senin gerizekalı.
Hey hey hey.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Şimdi buna da kimse inanmaz ki aşkım gelsen.
Oğlum sen salak mısın ya? Ya Pelin ne ara güldü? Pelin gö- geldi espriye güldü gittim ama. Bu nasıl bir şey ya? Oğlum çok kötü.
Eşekliğin tutar. Annen eşek
Oğlum buna gülemem ben, buna gülemem.
Geçmiş olsun.
Acışır.
senin gerizekalı.
Çok acıştırır.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Aşağı indiriyor. Senin ya.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ya abi mükemmel değiller mi baba oğul ya? Baba oğul çok tatlı değiller mi ya? Sene ben de bu hayalle falan çocuk yapıyorum böyle.
Vay.
Hani beraber baba oğul falan gitar çalacağız, ritim solo falan takılacağız diye. Bir geliyor böyle. Baba ben TikTok'ta milyonlar dinlenen şarkılar yapacağım.
Oğlum harbiden bizim neslin çatışması ne olacak chat ya? Ben bunu çok merak ediyorum. İleride bizim çocuklarımızla çatışmamız ne olabilir? Biz her şeyi çok çabuk kabullenen bireyleriz. Gelişime, değişime çok açığız. Acaba olmayacak mı yoksa bize de çok saçma gelecek mi bir şeyler falan?
Bize de saçma gelen olur kesin.
Olur mu diyorsun?
Olur ama yani bir yandan da böyle de bakmak lazım.
Bilmiyorum ya.
Müzikte falan da her şey değişecek çünkü.
Valla ben çok updatelenebilirim gibi geliyor kendi kendime efendim Enes'im.
Kemal abi. Devir değişiyor demişken sen de hala cinsel yönelim aynı değil mi?
<laughs> Aynı aynı, ben de aynı. <laughs> Sen de hep deniyorsun ha bakalım. <laughs>
Bir gün.
Bir gün olacak gibi mi diyorsun?
Kafası güzelken yakaladın değil mi? Olacak bence bak.
Her şeyin çok mantıklı geldi o anda falan diye. Devam.
Bir anda aklına yatabilir.
Çocuk gibi de kimden dünyaya geldin? Bunu sütçüden mi yaptın?
Bir de var ya kesin şu an günümüzde yayıncıları stat'tan tut yaptığı içeriklere kadar kapıştırıyorlar falan ya. İleride de biz yayıncı olarak kalırsak çocuklarımızı falan otomatik kapıştırmazsınız değil mi lan? E, yok şunun oğlu daha şey <laughs> zeki, bundaki de çok piç falan diye. Öyle bir şey dönmez değil mi? Kesin yapılır ya.
Allah.
Tamam hocam.
Oo, in baba in aşağı in. Kardeşim görüşürüz. <laughs> Oğlum tank oraya nasıl çıkarmış manyaklar?
Ha bir şey vardı. Shift'e koşup mu zıplıyorduk? Bir şey vardı ya.
Sağ tık mı basıyorduk? Bir şey mi basıyorduk?
Helikopter oluyor abi.
Kim beni meze etti? Nidacım hoş geldin. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun de.
Geçmiş, Geçmiş olsun, olsun Nidacım. Bir klibini izledik. Ee, konfeti tersine patlatma e, girişiminde bulunmuşsun. Vallahi çok geçmiş olsun ya. Kemal'in çocuk mu? Hangisi benim çocuk?
Benim mi attı?
Benim çocuğum yok. Ya çocuğuma bari rakun şakası yapmayın. Daha doğmamış çocuğun. Allah aşkına moralini bozmayın ya. Hayır, istemsiz olarak ben etkilendim şu an yani. Hani günün sonunda
Okulda çocuğuna rakun diyecekler lan.
benden bir parça da olacak ya günün sonunda bir yerde. Ulan rakun şakası falan yaparlar mı çocuğa ya? Şaka gözlüğü falan.
Okulda hem de. Ah be abi.
Ben çocuğa baba ne yapacağım biliyor musun? Ben söyleyeyim size olayı. Çocuk böyle bir yaşına falan iki yaşına falan bastı mı, eğer ki böyle hani beğenilmeyen böyle dalga geçilebilecek falan bir şey var. Direkt estetik o yaşta. <laughs> Estetik o yaşta yaptırdığın kimse bilmeyecek. Kimse ya, kusursuz hali, anladın mı yani? Çocuğa da sorarız. Belki bunun kavgasına gireriz yani çocuklar. Baba ben estetik istemiyorum falan diye böyle. Acaba çocuğun kim olacak mı? Bu öyle bir şey değil ya Arda. <laughs> Acaba çocuğun kim olacak ya bakalım ileride.
Bu alınmıyor.
O öyle bir şey değil oğlum o. Allah Allah, çocuk olacak. Bu ne kablosunu da sikeyim. Çocuk olacak, ben buraları hep bir toparlatacağım. <laughs> Yayına girmeden oğlum şurayı bir düzelt bakalım kızım. Bir çay kahve bir şey getirin bakalım falan diye. İnşallah bakalım.
Ya gel sağ ol, bu şakada on numara bir şakaydı, on numaraydı harbiden. Bataryayı bir değiştir bakalım falan diyeceğim. Tabi tabi. Yayın saati kalmış ay sonu yirmi saat.
Oğlum şunu bir
yirmi saatim kalmış oğlum.
Yaptırıyorum.
Şu... <laughs> Enes'im, Enes'im. Amatörlüğümü Enes'im üzerinde atıyorum bakalım. <laughs> Onaylıyorum.
Abi siktir lan, nerede? Ne güzelmiş lan. Göt oldu.
Do, do not enter'a basma diyor. Bastım.
Oh! Salla içeri. Yardır baba, koş hızına, koş hızına, koş, yardır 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 yardır. Şu an onlar şaşırdı, ne oluyor lan diyorlar, ne oluyor baba, bitiyor diyorlar. Bak bak bak.
Ne yapıyor bu adam ya? Bu da meymun ediyor biriyle oynarken.
V R oynamaya bir ay önce başladım. Başlarda iyiydi aslında. Başlarda böyle yapmıyordu ama son oynadığımda hayat bana sillesini vurdu.
Aha, this my shit. All the girls, this my shit. You touch me,
O günden beri başım dönüyor. Chatimi okuyamıyorum.
Aa ulan. Allah.
Nasıl yani?
Ben hemen V R Oğlum V R'ı kurayım lan hemen ben.
Böyle şeyler mi var?
Yani aslında V R...
Ya ban yiyeceğim, kesin ban yiyeceğim. Bir şey olacak ve ban yiyeceğim ya. Bir de oyunlar falan İngilizce İngiliz. Abo bir tercih, bir seçim bizi çok yanlış yerlere sürükleyecekmiş gibi hissediyorum. Bir de şunu da açıp kapayamam hızlı bir şekilde. Burada hadi refleksler çok iyi, pat böyle yapıyorum ediyorum da. Bir de bende vertigo var. Acaba o hani o baş dönmesi ya onun günün sonunda. Acaba o etki yapar mı lan?
Oluyor.
Ne oluyor?
Kesin tetikler.
Motion sickness oluyor V R yüzünden. Öyle bir hastalık şey oluyor, Görüntü
Sickness ne ya? Motion sickness ne oğlum?
Motion.
Şey oluyor böyle V R'daki şeyi görünce, V R'daki gözünle alışınca çıkardığında böyle baş dönmesi falan oluyor.
Motion. Yarra yedik o zaman.
Ama alışıyorsun sonra.
Haydi bakalım.
V R insanların
Ona gel.
Bir davet edeyim buraya. Heh, tamam. Evet. Bu ekranlarda...
Ya Can Sungur'la benim neden V R <laughs> artı on sekiz? Yani şu adamın içeriklerini bir kes. Böyle on numara bir. Yani ama birlikte olduğumuz anda yaptığımız şeye bak. Anladın mı hani?
Yani ortamın kötü arkadaşı, kötü dostu ben miyim ya? Ben bunu hep böyle anılıyor ama bu fikir olarak yani ben bilmiyordum ki. Can abim ayarladı normalde her şeyi. İçinde varmış, içinde derinlerde bir.
Görünce genelde tır, tırsmanız gerekiyor.
Tamam.
Değilsin galiba. Config'e gir.
<laughs> Şu an ben ekrana falan yakın mıyım?
Biraz. Ama çizgi çıkacak çok yaklaşınca.
İlk kez abi yer, ilk kez tanışıyorum burada.
He aynen çıktı.
Korkma yani. Tamam. Bak config'e gir, aşağı in abi. İn in in.
Aa bak ters şu an ama.
Nasıl ters?
Bak şimdi. Bak.
Ben göremiyorum ki abi, dışarıdayım.
Sen göremiyor musun hiçbir şey?
Yok. Ben şey görüyorum. Oda var bir tane. Sen kızın odasına geziyorsun kafana göre. Öyle görüyorum yani.
Mesela şu startı üstüne geliyor. Elle mi lan?
Heh heh. Config'e.
Eee!
Config'e gir. Config'e.
Elleme lan diyor Cansu. <laughs> Baba böyle bir şey herkesin hayalinden böyle anılarından falan silinmeli ya bu. Adama elleme lan diyorum.
Üstüne geliyor. Elle mi lan?
Heh heh. Config'e.
Eee!
Config'e gir.
Bak.
Config'e. Bak boyunu ayarlayalım oradan.
Eğiliyorum ya bir de.
Üç buçuk metre ayarlamışız seni.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam dur. Bak gir bakayım orada. Ne var? Basic settings'e gir, orada vardır kesin.
Ha burayı gözle bakıyoruz.
Aha. İşte bu kadar ya.
Eee.
Ama onu kapatmadın. Orada kaldı galiba. Gidip bir onu kapat istersen.
Dur dur ben onu tuttururum şimdi. Heh.
Tamam. Diyorsun, tamam dur.
Tabii şu ortaya mı basacağım?
Aynı anda V R'dan yayın açınca bin tane şey karışıyor birazcık.
Kapı çalıyor abi.
Şuna bak ya. Yemin ediyorum çocuk gibi böyle nasıl etrafı çözüyor.
Kapı çalıyor, açmıyorum ben şu an.
Abi dur, sesi bir açalım, ben de dinleyebileyim böylece. Nereden şey ya, yayıncılık yapma işi bak görüyor musun?
Oo.
Bekletmemek lazım. Heh. Çok tanışmak istiyordu seninle. Dedim Nvidia yayınında olursa olur, öbür türlü olmaz dedim yani. Kapıyı açtığın için sağ ol diyor.
Değil.
Çok öyle uzun bakma yalnız, ayıp oluyor.
<laughs> Önemli değil.
Ben ne konuşuyorum ama?
Bugün geldiğin için sağ ol diyor.
Konuş.
Gel gel burada oturalım
Oğlum böyle bir şey olabilir mi? Şu yayıncılık kariyerimdeki achievement'lardan birine bak ya. V R oynuyorum. V R'da artı on sekiz sevgili yapma oyunu oynuyorum. İngilizcem yetmediği için Can Sungur bana olayı çeviriyor. Ve V R'ı öğretiyor bir yandan. Ama bir Nvidia yayınındayız. Yani olaya bak.
diyor. Gel. Hele gel diyor.
Ne, nasıl gideceğim şimdi?
Oraya bakacağım bence. Yüklenecek orası da. Demin yapıyordun ya. Yok bakarak.
Bu kanalda
He.
Ha.
küfür yok yani.
Tamam geleceğim de.
Gel gel diyor.
Geleceğim bir.
Hele diyor gel.
Geleceğim.
İyi bakarsan olacak galiba. Ha.
He.
Tamam bak yaptım. Tamam.
Geleceğim.
Allah.
Çok diyor sizi beğenerek izliyorum diyor Japonya'dan diyor. İlk kez bir çocuk odama geliyor diyor.
Biraz utandım ama diyor. Çok uzun bakma yani diyor, olur mu diyor.
Tamam yani.
Ders çalışacağım diyor. Biraz defterimdeki konular hakkında yardımcı olabilir misin diyor yani. Bence yardımcı ol.
Defter.
Yanlış yapma yani, şey yapma.
Yes.
Bakarak yapıyorsun onu da galiba. Bakayım.
<laughs> Uzanmaya çalışıyorum.
Ha, kafayı sallayacağım. Aşağı yukarı yapacak.
Aşağı yukarı diyor, ben uzanmaya çalışıyorum. Ya böyle mallık olabilir. Yes diyorum, sesli komut falan vermeye çalışıyorum ya. Ay sikeyim.
Galiba. Yani şey yapma.
Şu malla. Yes.
Bakarak yapıyorsun onu da galiba.
Kafasını okşuyor.
Bakayım.
Yok kafa.
Ha, kafayı sallayacağım. Aşağı yukarı yapacak. <laughs> Galiba anladı.
Öyle yap. Yeah.
Sevindim, tamam. Olacak bu iş, tamam.
Seviyor. Otur.
Ses yok mu yine? Aa, ses yine gitti diyorlar ya. Ses işini bir halledemedik arkadaş.
Bunları falan oynayalım mı lan bunu? Bitirelim bu oyunu. Bu oyunu bitirince ne oluyor acaba lan?
Bakayım.
Oyun sonu mutlu son mu?
Kurcalıyoruz arkadaşlar sesi, dur bakayım.
Burası devam ediyor değil mi?
Evet evet. Görüntü var şu an abi. Sen doğru yere baktığın sürece hiçbir sıkıntı yok yani oyunda. Önemli olan doğru yere bakmak.
Ne oldu?
Yanlış bir yere bakmadın değil mi? Wow!
Abi, bu yanlış oldu biraz.
Abi klimaya, klimaya bak, klimaya bak.
Kitabı alacaktım. Abi kitabı alacaktım. Kitabı alacaktım abi, yanlış oldu.
Klimaya bak. Abi hayatta insan böyle şeyler yaşar.
Ee, isim neydi ismi?
Kamajo galiba.
Kamajo. Şimdi tam yanlış anlaşılacak. Bacı. Bacı.
Bacım in in.
Kız. Ne, ne oluyor şu an? Ay! Şey olmasın şimdi. Sıkıntı olmasın o.
Abi inşallah abi.
Kızın, kızın eteğini açtık ya kızın.
Nereye? İyi bak ha.
Abi şimdi kitabı alacağım, o seçemedi galiba. Ben bayıltacağım kafasını. Dur. Heh.
Buldu.
Ne ya?
Neyi soruyor? Uzun uzun bakmak da bizim kültürümüze ters arkadaşlar.
Tabii canım.
Yapma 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 öyle şeyler.
Tamam.
Daha erken.
Oo, mikrofon mu? Aa yok bak.
Mikrofon değil galiba abi.
Tam...
Mikrofonmuş abi. Mikrofon abi, mikrofon.
Ben bugün eve alınmayacağım ya.
Mikrofon da o bu arada.
İnanılmaz ya. Devam.
Kendilerini anlatma biçimleri.
Sen sabır ihsan ya.
I guess it's not working. Oh well.
Ben bunu döverim.
Now we need to
<laughs>
Açıldı, Açıldı Cüneyt'in bak.
Oynayalım oynayalım.
Yok kaçar, kaçırmaz ki hayatta
Ha!
cNed now starting to feel the pressure, starting to feel the burn. Quiet. cNed now can just take the space if needed. It's gone astray.
Ne olur lan direkt bıraktık amına
But it will. Angle, you can see it now. Nitro, big kill.
Kara büyü yaptım çocuğa.
Now, no way. No way. Whoa, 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 whoa. cNed.
Bugün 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 olma imkanı yok oğlum. Onu böyle kuruyorsun vuruyorsun tepelere sensör mensör. Bayağı şeyli o. Wireless kitini mitini kuruyorsun. Onu birinin bana gelip kurması lazım, bilen birinin. Onu da şu e, simülasyon setini kuracakken o bilen kişi gelecek hepsini kurmaya. Şu arkaya yapacağız.
Oğlum şaka mı bu? Oğlum ben nasıl bir kara büyü yaptım?
Bak
Yayın başından beri toplamda bin altı yüz kırk bir kelime söyledim. Bunların yüz sekseni küfür, iki yüz altmışı aşağılamaydı. Ne düşünüyorsun? <laughs> K C P. Oha! Gerçek veriler mi bunlar hocam? Bunlar gerçek veriler mi ya?
Sallamıştır ya.
Biri saydı mı harbiden? Bu sıkılan kim? İlk, ilk bunu yapan kim? Onu çok merak ettim ben.
Ya gerçek olabilir mi? O
Olabilir oğlum, yapar bizim manyaklar. Oğlum bunlar benim ilk gelirimi nereden öğrendi biliyor musun? Daha sözleşme mözleşme yokken. Yayının başından sonuna bir ay boyunca e, hesap yapıyorlar. Donate'ler, okuduğum donate'ler ve abonelikler dahil. Ondan sonra okumadığım tarafı da yüzdesel kesimle böyle hesaplayıp ekliyorlar. Ayın ortalamasını alıp onu yayın başı diye sunuyorlar. Ya, ortalama da on altı on dört yayın açıyor deyip oradan falan buldular. Düşün yani olayı.
çıktı.
Çıktı.
Kaç çıktı?
Kaç o zamanlar az bir şey çıktı. yüz yüz elli k bir şey çıktı o, o zaman a- az bir şey çıktı yani aile.
Ya
Şimdi izle Cino'yu nasıl vuruyor.
Bir de ama yani iki yıl önce falan da. Öyle düşün.
Look at Cino, look at Cino. Koy eğimi bekle. Tabii.
Chat'te böyle daralanlar oldu şimdi. Şaka değil mi bu? Şaka değil mi bu? Şaka mı bu?
Oh no! Crashies turns and cNed.
Ya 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 Germen. Buyurun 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 buyurun. Arkadaşlar buyurun. Takılıyorum oğlum, takılıyorum ya.
Ne yazık ki gerçek bu arada. Doğru söylüyor amına.
Babakolar ne geldi?